Arkadaşlar geçenlerde bilgisayarım bozuldu. Ben de format attım ve şu an bilgisayarda hiçbir şey yok abi. Yani texture pack falan da yüklemedim. Şu an tertemiz oyun yani. Ve yeni uyandım. Sesim bir tık kötü gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın o yüzden. Uzun süredir video çekmiyordum bu yüzden. 10 gün mü ne oldu herhalde. Ne olduğundan falan da bahsedeceğim. Ama sizlerden ufak bir ricam var. Her izleyen like atıp abone olursa gerçekten çok sevinirim. Bilmiyorum şu an bu kanalın aktifliği ne durumda. En az 300 like gelirse sevinirim yani. Destekleriniz benim için bayağı bir önemli. Kafana gelsem şöyle şapalığa yapıştırsam, iki sağ solu çaksam. Abi TNT'yle uçmayalım da elma yiyorum. Pek paslanmamışız ha, ne diyorsunuz? İki sağ solu çakıyorum ben sana, kaçma hiçbir yere. Gel buraya. Oradan beni aşağı atmaya mı çalışacaksın? Yapar mı yapar ha. Sazan bu. Arkamı duvara yasladım ben de, çok iyi. Şimdi arkadaşlar geçenlerde hani bilgisayarım durduk yere alanı kendi kendine doluyordu, bilmiyorum, C diski. Sürekli doluyordu arkadaşlar, ben bir şey yüklemediğim halde. 5 GB alan açtım diyelim. Ve tekrardan baktığım zaman sıfıra iniyordu, 0 byte. Zaten ekrana SS koymuşumdur. Ben de en son dedim ki hani Valorant'ı sileyim. 55 GB'mış. 55 GB alan açıldı, tamam mı? Hani C diskini yeniliyorum arkadaşlar sürekli. Hani megabyte azalıyordu, yani gigabyte azalıyordu. Hani bir saat sonra baktım 20 GB'a düşmüş alan. Ondan bir saat sonra tekrardan baktım. Yemin ederim arkadaşlar 0 byte alanım vardı. Bilmiyorum alan ne yiyordu acaba. Kendi kendine alan gitmesi bayağı bir absürt geldi bana. Bu yüzden de ben de format atmaya karar verdim. Oo. Yalnız çok şanslıydı diyecektim. Ben şanslıymışım. Ya da SSD bozuldu diyeceğim de hani format attım, düzeldi şu an, alan gitmiyor. Zaten arkadaşlar benim 500 GB SSD'm var. Çok fazla alana sahip değilim maalesef ki. Aslında bayağı sıkıntı durum bu. İstediğim oyunları da yükleyemiyorum. Şu an PC'de mesela bir Valorant var. Hani montaj programları var. Kendim oynayabileceğim pek bir oyun yok yani. Hani CS'de olsun isterdim ama alan yetmiyor arkadaşlar. O yüzden mecburen ben SSD almam gerekiyor. Terabyte falan. O yüzden durumlara bakacağım. Ha, önerebileceğiniz SSD varsa yazabilirsiniz bu arada. Çekinmeyin. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Benim geldiğimden farkında mı? Farkındaymış. Okey, gel bakalım. Şu arkamı duvara yaslayacağım bir tık. Şunu yemen lazım dostum. Tam bloğu koydum abi. İki sağ solu çakacağım maalesef ki. Kestik herhalde ya. Ayarlarda sıfır ya, bir garip geliyor şu an. Tam yatağını yiyorum. Ama önce bir elma yiyelim. Şu an bir sabah çektiğim için bir video garip geliyor şu an bana. Baksana eğim de alamıyorum. Yaşlanmış gibiyim şu an. Bir dakika, arkadan turkuaz geldi. Elma yemem lazım. Yedim mi? Yedim galiba. İki sağ solu da çaktım. Kestim abi. Aa, adam direkt quit attı. Kolay. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce hesap.com.tr sitesini sizlere tanıtmak istiyorum. Bu sitede tüm oyunlar ve uygulamalarda hizmetler bulunmakta. Ayrıca en ucuz bir şekilde satın alabiliyoruz. Örnek veriyorum, Valorant'ta en ucuz şekilde VP satın alabiliyoruz. Tek bir oyunda kalmıyoruz. Brawl Stars'ta, Brawl Stars PES, Brawl Stars PES Plus. Ayrıca en ucuz ve en uygun bir şekilde Brawl Stars'ta elmas da satın alabiliyoruz. Site anlık bir şekilde bize gönderim sağlıyor. Evet, site içerisinden çekilişler kısmına bastığımız zaman her hafta yenilenen bir çekilişlerimiz var. Zaten burada yazıyor, 4 gün sonra sona erecek diyor. Lütfen katılım sağlayalım. Zaten her hafta yenileniyor. İlla ki aranızdan birine çıkar yani. Linkler açıklama kısmında, herkesi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım. Ben bu maple hiç oynamadım galiba.
Ya da oynamış da olabilirim, hatırlamıyorum da. Şu an benim çankım ne kadar mesela? Parlaklığımız kapalıymış. Bunu açalım hemen. Oyunumuz biraz daha canlandı gibi. Dinamik FOV'un açık olması ne bileyim şu an bir hoşuma gitti böyle rekt atarken. Güzel bir hissiyat veriyor bana. Son iki videolarımızda bunlar olsun mu arkadaşlar? Kesinlikle yazın yorumlarda. Bayağıdır da jitter yapmıyorum. Gene paslanmamışız. Güzel bir şekilde jitter yapabiliyorum. Bizim arkadaşlar temel taşımız bu ya. Geldim abi. İki blok çıktım. Sinirli misin? Galiba bir tık sinirli gibisin. Yandan. Ya ama bak yaşlanmışım. Ölmemem gerekti benim. Maalesef ki öldüm arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yeni uyanınca video çekilmiyormuş bu arada, onu fark ettim. Ne bileyim sesim böyle çok kalın gibi hissediyorum şu an. Kötü bir deneyim sunduysam kusura bakmayın. Hani bilgilendirmem gerekiyordu. Yakında yayını da açmayı düşünüyorum arkadaşlar, eskisi gibi. Oğlum ben nasıl rekledim lan? Aha. Aa, kötü yakalandık diyebilir miyiz? Bence deriz arkadaşlar. Oğlum bu adam gelişme oynuyor ha. Elma yiyeceğim. Üste geçeyim de be. Nasıl yapalım? Şu yavaş yavaş ineceğim abi yanına. Geldim. Takıldı bile herhalde. Şurada iki hit vurursak abi. Tamam. Şöyle birkaç tane daha vurursak abi. Bence mükemmel. Yatağını yiyorum dostum. Yatağını yedim. Altı blok avantajım var şu an. Yakınlaştırmam seni herhalde. Demin ben o rekti nasıl yedim arkadaşlar? Arada sırada oluyormuş demek ki. Yani üzülmeye gerek yok diyebiliriz. O zaman çaprazdan devam edeyim ben en iyisi. Şu an FPS'im de kapalı galiba. 1500 falan alıyormuşuz. Güzel. Fena değil. Zaten eski bir sürüm. 1.8.9'da oynuyoruz yani. Pek de düşük FPS almayız yani. Çünkü bayağı bir yeni sürümler çıktı. 1.21 falan filan. Ne bileyim arkadaşlar, 1.9'u sevmeyeceğimi düşünüyordum. Yani yeni sürümleri oynadıkça insan seviyor. Oyuna yeni şeyler katılıyor. Mesela yeni moblar gelmiş, yeni biyomlar gelmiş. Değişik. Başarılar yani Minecraft'ta. Geçen de Minecraft'ın filmine gitmiştim. Bilmiyorum, gidenler yorumlara yazsın mesela. 10 üzerinden puanınız kaçtı? Yani meh. Çok da iyi değildi ama çok da kötü de değildi yani bence. Tabii daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi tabii ki. Çünkü bayağı büyük bir şirket Mojang, Microsoft falan. Sonuçta emek var. O yüzden kötü demek yakışmaz. Güzeldi ya. Merhabalar. Ne yapıyorsun orada? Arkana bakacak mı dost diye? Şu yatağını açayım bir yandan. Aha. Oğlum bak yalandan direkt atıyor adam. Çabuk ye şunu. Yatağını da yedim. İki sağ solumu çakacağım sana. Oğlum o kili nasıl çaldın lan sen? Adam var ya kilimi çaldı, aynı anda öldük üstüne. Son bir takım mı kalmış? O da midi topluyor. Hiç uğraşamam. Ben direkt lobi çekiyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum.